<clears throat> Hayat bu kadar zor olmamalı. Yani insan bir şeyi yapmak istediğinde onu yapması bu kadar zor olmamalı. Bugün yirmi Eylül iki bin yirmi üç. Yaklaşık bir ay sonra yirmi beş yaşıma gireceğim. Ee, yani böyle aşırı aşırı büyüttüğüm bir şey değil ama şunu fark ettim geçenlerde. Ben yirmi yaşıma girdiğimde ya da yirmi yaşımı evet yirmi yaşıma girdiğimde şöyle bir video çekmiştim. yirmi yaşında öğrendiğim yirmi şey diye. Şimdi o videoyu muhtemelen kanalımda bulamazsınız. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bir keresinde izleyip çok cringe olup silmiştim, kaldırmıştım yani. Ee, ama bir yandan şöyle düşündüm. Yani beş sene önce ben böyle bir video çektiğime göre ben çok eski bir YouTuber'ım falan oldum. Yani beş yıl önce bile video çekiyordum. Yani çok garip hissettim ve bir şeyler bana bu sıra tekrardan video çekmeye dönmem gerektiğiyle alakalı sinyal veriyordu. Öyle havadan sudan konuşup makyaj yapalım şimdi. Şeyle başlayacağım, güneş kremimle. Şimdi Cream Co'nun e, bu Color Corrector Spectrum'lu güneş kremi. Ben Cream Co indirimdeyken tam dört tane güneş kremi aldım. iki tane renkli, iki tane renksiz. Ee, özellikle stok yapmak istedim. Çünkü bunlar düzenli aldığım şeyler. Bu arada ben bunu renklisini ilk kez deniyorum. Renksizini de bir kez sadece ablamda deneyip sevmiştim. Kendim hiç almamıştım. Yani her şeyi stoklamak zorunda gibi hissediyorum kendimi. Çünkü ürünler sürekli bitiyor. Sürekli bir alışveriş halindeyim ve sürekli aynı ürünü daha pahalıya alıyorum falan. Eminim size de benzerdir. O yüzden bundan çok aldım. Yani iki tane aldım, çok dediğim. Şimdi bu gerçekten de şöyle başta diyorsunuz ki ya bir dakika elime sıkayım. Bu nasıl renkli bir ürün diyorsunuz ama sonra cildinize dağıtırken renkleniyor. Çok az daha sıkacağım. Görüyorsunuz değil mi? Güzel yani B B krem gibi aslında. Hani bunun üzerine bir kapatıcı sürüp çıkılabilir.
Şimdi benim bu sene yaptığım en güzel, hatta bu sene değil yani yirmi beş yıllık hayatımda yaptığım en güzel şey falan gerçekten terapiye başlamak oldu. Şimdi çok bu sırada bu popüler oldu. Herkes terapiye başladım şöyle falan filan diye anlatıyor ama ya o kadar mı fark eder? Yani gençleştim resmen gerçekten. O kadar çok farkındalıklar kazanıyorum ki her geçen gün. Böyle ağzım açık falan kalıyor. Ee, kendi ihtiyaçlarımı falan daha iyi anlamaya başladım. Bütün terapi sürecimi, bütün farkındalıklarımı anlatıp kendi özelime de, yani neyi özel bilmiyorum ama şu anda çok böyle her şeyi anlatasım yok. Ama mesela size şundan bahsedebilirim. Hani fark ettiğim en temel şeylerden bir tanesi benim yakınlık kurmaya ihtiyaç duyuyor oluşum oldu. Yakınlık derken bu terapinin ilk seanslarında çevremle yakınlık konusunda hep gittik. Benim kendi ihtiyaçlarımı, isteklerimi dile getirme, ifade etme ile alakalı belli kat etmem gereken yollar olduğu sonucuna vardım. Ee, ve zaman geçtikçe çok enteresandır ki aslında kendimle de yakınlaşmam gerektiğini fark ettim. Çünkü az önce bahsettiğim hani ihtiyaçlarımı ifade edebilmem için öncelikle ihtiyaçlarımı anlamam gerekiyor. Kendimi tanımam birazcık gerekiyor. Yani kendim de değişiyorum ama kendimle iletişim kurmanın bir yolunu bulabilirsem eğer, farkındalıklı olursam neye ihtiyacım olduğunu falan, bunu kendi kendime verebilirim. Bir başkasından destek istemem de kolaylaşır. Hani aslında gerçekten destek istemenin öncesinde o ihtiyacı görmek gerekiyor ya. Bu konular üzerinde bayağı bir çalışır olduk. Şimdi kendine yakınlaşmak da böyle çok belirsiz kalıyor. Ama ben şöyle bir e, pattern fark ettim. Kendi hayatımda benim her zaman kendim fark etsem de etmesem de belli ihtiyaçlarım oluyor. Belli ihtiyaçlarım belli zamanlarda gidermemiş oluyorum ya da başkasından giderilmesini bekliyorum vesaire. Bu ihtiyaçları ben görmesem de, tanımlayamasam da ve farkındalıksız da olsam ben bu ihtiyaç halinde olma durumunu sürdürüyorum. Ve yeterince farkındalıklı olmadığım için kimden ne isteyeceğimi, kendim bunu sunabilir miyim, bir başkasından mı istemem lazım? Bu tarz şeylerde hiçbir şey yapmayıp bir yol almıyorum. Sonrasında ise en yakınındaki insanların, beni seven ve benim sevdiğim insanların benim bile görmediğim bu ihtiyaçları görüp daha sonra gidermesini bekliyorum ve eğer gideremezlerse, ki giderememe ihtimalleri çok yüksek oluyor çünkü açıkça hiç onlara belirtmemiş oluyorum genelde ya da çok az belirtmiş oluyorum. Böyle hani o kadar çekingen belirtmiş oluyorum ki onlar yeterince bunu algılayamıyorlar çoğunlukla. O zaman şöyle oluyorum, ihtiyaçlarımı gideremedi. Yani mesela annem olsun bu. Annem benim ihtiyaçlarımı anlamıyor, annem benim ihtiyaçlarımı gideremiyor gibi bir algıya kapılıyorum. Yani bu nasıl gelişti bilinmez. Mesela annem örneği olsun yine. Küçükken belki gerçekten annem benim ihtiyaçlarımı göremedi. Ben ifade etmeye çalıştım. O anlamadı, belki bir sürü şey olabilir.
Ee, ama geldiğim noktada ben ihtiyaçlarımı kendim define edemiyor noktasına geldim ve kendim define edemediğim bir şeyi başkasıyla iletişemiyor haline geldiğimi fark ettim. Bu nasıl bir İpek yarattı peki? Ee, bu hem ihtiyaçlarının farkında olmayan ama bir yandan insanlardan destek isteyemediği için kendi kendini çok yalnızlaştıran, her şeyi kendi başına halletmeye çalışan ama kendi de halledemeyen, çünkü e, kendini tam olarak anlamamış bir İpek'e yol açtı. Ben öyle bir şey fark ettim en azından. Neyse, bu gibi konuları konuşurken aslında çok daha uzun ama ben olabildiğince böyle aklıma geldiği gibi ifade etmeye çalışıyorum şu anda. Bu gibi konuları konuşurken ben de daha önce yapmayı çok alışkanlık edinmediğim bir şekilde kendime e, ne istiyorsun? Peki sen ne istiyorsun falan sormaya başladım. Daha önce sorduğum ne istiyorsun soruları o kadar dış bir gözden bakılıyordu ki. Yani aslında daha önceleri demeyeyim çünkü hala bu yaptığım bir şey. Yani mesela çok çok ufak bir şey olabilir. Yani diyelim ben bir arkadaşımla oturuyorum, bir şey yapmaya gideceğiz. Bana diyor ki mesela ne yemek istersin? Ben de diyorum ki fark etmez. Çünkü aklımdan geçen şey şu. Hani ben mesela çok yemek takıntılı bir insan değilim. O kadar umursadığım bir şey değil. Arkadaşım hani mutlu olsun. O yemeği seven bir insansa o kendisi seçsin. Ben uyum sağlarım gibi düşünüp öyle bir cevap veriyorum başta. Diyorum ki fark etmez, sen seç. Sonra mesela o arkadaşım seçiyor bir şeyleri ve bir yere gidiyoruz ve ben mutlu olmuyorum, memnun olmuyorum. Böyle şey oluyorum. Yani sevmedim ben burayı. Ben burada kendime uygun bir yemek bulamadım ya da işte atmosferi, müziği sevmedim falan oluyorum. Yani sonra günün sonunda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Aslında fark ediyormuş benim için de. Yani fark etmez değilmiş. Evet, belki yemeğin lezzeti ne bileyim fark etmez ama bir şeyler benim için de fark ediyormuş ve ben e, fark etmediğini samimi bir şekilde düşünerek onu öyle söylemiştim. Yani sonrasında ne oluyor? İpek biraz mutsuz, birazcık böyle hem e, tahammülü düşük, istekleri yerine gelmemiş bir insan oluyor o gün mesela. Ee, bunun temel sebebinin şuradan kaynaklandığını düşünüyorum. O ilk bana ne yemek istiyorsun, ne yapmak istiyorsun diye sorduğunda düşünüp evet ya ben ne yemek istiyorum diye düşünüp sonrasında ha, şöyle bir yere gidelim falan deyip sonra oraya arkadaşım da zaten bunu kabul edecektir. Çünkü beni zaten seven bir insan. Hani benim arkadaşım zaten. Sonra kendi isteğimin de olduğu bir orta yol bulabiliyor olmalıydım falan. Bu noktaya geldim. Ondan sonra e, ben de bunu fark ettiğimden beri ilk kez kendime gerçekten bir başkasıyla bir alakası olmadan tek başıma İpek olarak sen ne istiyorsun, şu anda ne istiyorsun falan gibi soruları biraz daha sık sormaya başladım.
Ben bu soruları sorarken de aslında içten içe hayatta beni tatmin etmeyen ne varsa tek tek ortaya çıkmaya başladı ve ilk kez böyle kendi değerim kendi gözümde biraz daha artmaya başladı. Mesela ben normalde yaptığım bazı şeyler için çok suçluluk hisseden vesaire bir insanken, çok yetersiz hisseden bir insanken hayatta bir sürü konuda böyle suçluluk ve yetersizlik gerçekten çok değişik bir şekilde pek çok noktada hissettiğim bir şeyken ilk kez böyle kendi kendime de hani güzel bir hayat yaşayabileceğim, bunu benim de hak ettiğim vesaire gibi böyle daha derin şeylere yol açtı ve bununla birlikte günlük hayatımda neler yaptığımı da çok e, sorgulattı ve mesela şu anki işimi falan düşündüğümde ben şu anki işimden bir sürü anlamda çok memnunum ama bir sürü anlamda da böyle bir şeylerin ihtiyacını hissediyorum. Beni her türlü ihtiyacımı iş anlamında giderdiğini hissetmiyorum ve onun ne olduğunu çok da bulamıyordum. Ta ki şunu düşünene kadar, yani ben mesela küçük bir İpekken böyle beni gerçekten e, böyle iyi yaptığımı düşündüğüm ve severek yaptığımı düşündüğüm bir sürü şey vardı. Bazı şeyler vardı ya da. Ve ben onları hiçbir zaman bir kariyer yolculuğu olarak görmedim. Örneğin ben yazı yazmayı hep çok severdim. Küçükken şiir yazardım, denemeler yazardım ya da günlük yazardım. Ama hiçbir zaman demedim ki ben o zaman yazar olayım. Ben bu konuda kendimi geliştireyim, denemeler yazayım falan. Böyle bir noktaya gelmedim ve geldiğimiz noktada yaptığım seçimler, üniversite hayatım, endüstri mühendisliği okumam ki onu da çok severek okudum. Ama hep oradan uzaklaştım ve hiçbir zaman öncelik vermedim. Yani şimdi ise ilk kez geri dönüp şey diyorum. Ben neden yazmıyorum? Hani e, size de az önce bahsettiğim gibi mesela yakınlaşma ihtiyacım olduğundan bahsediyorum. Belki de yazı yazmak benim yakınlaşma ihtiyacımı gideriyordu. Yani kendimi ifade etme ihtiyacım. Hem kendi kendime algılıyorum çünkü ben yazı yazarken hem de bazen bir başkasıyla da iletişebilmek. Mesela YouTube kanalımı açmak da buna iyi bir örnek olabilir. Böyle belli ki böyle bir ihtiyacım var ve yazı bunun güzel bir çıkış noktasıydı. Mesela buraya neden tekrar dönmüyorum ki falan oldum. Ya da ben mesela endüstriyi çok severek okudum ama neye göre çok severek okudum? Gerçekten çok sevdim bu arada. Hani hakikaten bulmaca gibi çok keyif alarak okuduğumu hatırlıyorum. Ama benim sevebileceğim çok fazla şey vardı. Ya ben mesela tarihi de çok seviyordum ama M F seçtim çünkü M F'yi yapabiliyordum diye gibi böyle daha kariyersel şeyler de sorgulamaya başlayıp ve şunu fark ettim artık hani birilerine bir şey kanıtlamak mı, kendime bir şey kanıtlamak mı, tam olarak ne, ne, ne beni şu anki statükoda tutuyor bilmiyorum ama ya da para kazanma şeyi ihtiyacı olabilir. Artık daha farklı şeyler yapabilirim falan noktasına geldim. İlla çok büyük ve çok e, radikal, cesur değişiklikler olmak zorunda değil ama YouTube kanalım varken mesela beni YouTube'dan alıkoyan şey ne?
Hani burada da çok fazla şey sorguladım bu arada. İşte böyle mükemmeliyetçilik, bilmem ne, işte bir şey yapmak istiyorsun ama belli bir şekilde yapmak istiyorsun. Onu yapamayınca yapmıyorsun ben yani yapmıyorsunlar hep kendime. Örneğin e, video tam çekmeye başlayacakken kameramı kuma düşürdüm. Sonra çalışmadı bir süredir. Geçen gün, yani aylar sonra geçen gün ilk kez e, tamirciye götürdü babam. Ben bile götürmedim yani böyle sürekli ayarlayamadım mesai saatinde falan. Belki de ayarlamadım. Neyse. İşte tamirci demiş ki bu böyle bayağı ciddi hasar almış. İşte çok masraflı falan demiş. Neredeyse kameranın hani yarı fiyatını falan söyleyince başta bir demotive oldum dün. Çünkü hani video çekmek için kameramın hazır olmasını bekliyordum. Ee, çünkü telefonum iPhone. iPhone'dan da video çekebilirim ama MacBook'um yok ve editleyemiyorum iPhone'dan çektiğim videoları. Çok özel bir efor istiyor. Ben de onu beceremedim geçenlerde. Neyse işte bu haberi aldığımda başta bir üzüldüm. Sonra ise dedim ki yeter ya, tamam o zaman iPhone'dan çekerim. Yani iPhone'dan çekerim, iPad'de editlerim, iPhone'da editlerim. Yaparım yani bir şey. Sonuçta önemli olan benim bu kanalı koruyor olmam. Benim belli ki böyle bir ihtiyacım var ve bu insanlarla güzel bir bağ kurduk. Hani buna devam etmek istiyorken ya hayat bu kadar zor olmamalı dedim. Hani video çekmek de bu kadar zor olmamalı. Şu gözüm daha mı fazla oldu ya? Bir dakika. Biraz daha fazla olmuş ama onunla uğraşasım gelmedi. Neyse işte böyle kendime e, bu soruları sorduğumda başta bir tık panikledim. Çünkü bu benim her şeyimi sorgulamama sebep oldu. Ben hangi şehirde yaşamak istiyorum? Nasıl bir meslek yapmak istiyorum? Nasıl insanlarla çalışmak istiyorum? E, şu anki mesleğimde de ihtiyaçlarımı, yani neyin karşılanmadığını tam olarak bulamamakla birlikte birazcık hayatımda yaratıcılığın falan eksik olduğunu hissediyorum. Biraz böyle bir şeyleri böyle gülerek ve heyecanlanarak anlatma durumum eksik bence. Yani var böyle şeyler hayatımda. Örneğin dans etmek. Yani çok seviyorum dans etmeyi gerçekten. Ee, her ne kadar bir meslek olarak çok da düşünmesem de nedenini bilmiyorum ama öyle düşünmüyorum. Bu gibi şeyleri hani bulabilirim falan oldum. Ee, başta biraz kaygı da yarattı. Çünkü nasıl bulacağım bilmiyorum. ChatGPT'ye falan sordum. Dedim ki ben hangi şehirde yaşamalıyım, nasıl bir şey yapmalıyım, master'a mı gitmeliyim, iş mi staj mı bakmalıyım, ne yapmalıyım yani <laughs> falan. Neyse birazcık aklımda bazı şehirler canlandı. Bazı şehirlerde yaşamak yeniden diyeyim buna ipucu. Bilmiyorum olacak mı ama bazı e, Avrupa şehirlerini tekrardan düşünmeye başladım.
Bir noktada zaten master ya da bir şey için tekrar Avrupa'ya taşınma gibi bir hayalim vardı. Tekrar diyorum da bu arada ben hep kısa süreli Erasmus'lar falan yapmıştım biliyorsunuz. Ee, biraz böyle heyecanlandığım bir sürece girdim. Kendimi yeniden keşfetmek. Yani mesela yazı yazmak diyorum ya. Allah'ım ben ne kadardır yazı yazmıyorum bir bilseniz. Hani o kadar imkansız gibi bir şey ki şu an benim için. Ama acaba yapabilir miyim dediğimde böyle içimdeki ses yani yapabilirsin tabii ki diyor. Zaten dışarıdan siz de eminim öyle diyorsunuz. İnsan hep çünkü bir başkasına tabii ki yaparsın falan der ya. Ama böyle o kişi sizseniz öyle olmaz falan. <sighs> Bu allığı çok seviyorum bu arada. Bunu Instagram'dan kaç kez paylaştım. Bende üç rengi var. Hatta dört tane kutu var. Bitirdiğim için birini. Bu pastelin Show by Pastel krem allıkları çok seviyorum. Neyse. Bir de rimel mi sürsem? Bir de ruj sürüp bitireceğim galiba. Çok e, rimel insanı değilim bu sıralar. Neden bilmiyorum ama rimel süresim gelmiyor içimden. İki tane ruju karıştırıp sürüyorum. Çünkü bu ruj çok kahverengi, bu da çok kırmızımsı. İkisi birleşince ama çok güzel oluyor. Bu MAC'in Spirit sekiz yüz yirmi iki numaralı ruju. Önce bunu sürüyorum genelde. Hatta bunu bayağı sürebilirim böyle. Çok dokundurmaya gerek yok. Sonra da bu bordomsu rujla. Bakayım sürebilmiş miyim kameradan? Ya iyi, fena değil gibi. Evet, işte böyle şeyler düşünüyorum bu sıralar. Özellikle de son birkaç haftadır çok derinlemesine böyle bir şeyler canlanıyormuş içimde gibi hissediyorum. Ee, bilmiyorum ya. <laughs> Heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Böyle tarif edemediğim bir heyecan var içimde. Aynı şekilde e, hayatımda da böyle çok ağırlık gösterdiğim, e, yine beni böyle heyecanlandıran ve devam ettiğim şeyler de var. Bu güzel bir şey. Bunu birazcık önceden başlamış olmam güzel bir şey. Çünkü halihazırda sevdiğim şeylerin olduğunu biliyorum. Dans etmek dedim ya az önce. Mesela ben e, bir buçuk seneye yakındır tango yapıyorum. E, geçen sene Mart'ta başlamıştım. Yani başladığım günden beri hayattaki en sevdiğim şey falan tango oldu benim. E, her ne kadar dönem dönem İstanbul'a taşındığımda ara verdiğim bir şeyler oldu falan. O tarz şeyler yaşasam da yani her zaman çok severek devam ediyorum.
Ve o konudaki keşifsel öğrenimim beni çok besliyor. Çünkü ben hayatımda hiç böyle bedensel bir şeyleri öğrenme konusunda pratik yapmamıştım çok uzun süredir. Yani mesela ben her zaman işte mühendislik okudum, matematiğim iyiydi, her şey çok teorik ve kağıt üzerinde, zihnimde olup biten şekilde e, algılarken ilk kez daha böyle uzamsal bir öğrenimim de oluyor. Mesela zihnimden bir şey yapmak geçiyor. Bakıyorum kendim video çekiyorum dans ederken. Onu yapmıyorum ya. O öyle çıkmıyor falan. Bunu geçen gün e, yogada da hissettim. E, yogaya da tekrardan böyle ağırlık veriyorum. Yogayı zaten çok sevdiğimi paylaşmıştım daha önce, yani çokça kez. E, böyle sınırsız e, ders aldığım, yani sınırsız ders alabileceğim bir programa kayıt oldum. Bir sene boyunca sınırsız gidebileceğim. Ee, Ankara'da Atölye Yoga'ya gidiyorum bu arada. Ee, ve çok sevdim ben Atölye Yoga'yı. Yani gerçekten ortam hiç kasıntı değil. İnsanlar çok tatlılar, çok iyi niyetliler. Hocaları çok sevdim. Ders çeşitliliğini çok sevdim falan. Orada mesela propriosepsiyon diye bir dersi keşfettim. Ben bilmiyordum böyle bir ders olduğunu. Ee, bu böyle gerçekten bedenin uzamsal e, hareketlerini algılamamız için yapılmış bir ders. Yani mesela şu an oturuyorum ya. Otururken şu an benim kalçam paralel mi? Yani şu an omurgam yamuk mu? Ya da mesela ben zihnimi gözümü kapatıp kolumu kaldırdığımı hayal ediyorum. Kolumu şu an işte şöyle bir yerde hayal ediyorum ama gözümü açtığımda o nerede mesela? Bunun farkında mıyım falan. Bu böyle dansla da çok iç içe bence bir öğrenim. Ee, ve mesela çok heyecanlandırıyor beni. Böyle bir konsept yok yani benim normal akademik hayatıma baktığınızda. O nedenle böyle kendimi farklı algı biçimlerini açmaya başlamak açısından çok dönüştürücü bir dönemden geçiyorum. Aynı şekilde iki bin yirmi üçte yaptığım diğer pek çok aktivite de böyle bilmiyorum denk mi geldi, ben mi şu an almaya hazırım falan ama e, iki bin yirmi üçte yaptığım seyahatler olsun, böyle insanlarla konuşmalarım olsun falan beni ve terapi tabii ki de bütün bu süreçler benim hayatı algılama şeklimi daha çeşitli, daha zengin bir hale götürür oldu. Ve ben bunun için çok heyecanlıyım. Ee, sizle de böyle paylaşmak istiyorum gerçekten bir şeyleri. Çünkü yani burada da bir yakınlık kuruyoruz gerçekten ve bunu sürdürme, sürdürmek istiyorum yani. Öyle bunu paylaştığım için, bu videoyu çektiğim için çok mutluyum. İnanamıyorum yani. Hani inanamıyorum. Aylar boyunca bekleyip patırt diye bu videoyu tek seferde çekmem çok iyi oldu. <laughs> Sizi gerçekten özlemişim. Ee, yani aslında sadece sizi de değil ya. Ben biraz kendimi özlemişim arkadaşlar. <laughs> Ben böyle kendimi özlemişim ya. Hani o kadar uzun yıllardır o kadar bir şeylerin içerisinde sıkışmışlık hissim var ki. Hani bir yandan çok özgür hissettiğim noktalar da var ama sanki bir yandan da böyle hep bir over empati, hep bir başkaları adına değerlendirme ve bunun karşısında kendimi yetersiz ve suçlu hissetme, ne istediğimi böyle salt ne istediğimi dışarıdan bağımsız bir gözle algılayamama Böyle çok gerçekten enteresan ilişkiler kurmuşum kendimle ve diğer insanlarla ve yaptığım işlerle. Şu an bunları keşfederken yani içim kıpır kıpır ve çok heyecanlıyım <laughs> gerçekten. Öyle. <laughs> Sanki yeterli gibi. Gözlerim doldu biliyor musunuz? Çok duygulandım. <laughs> Gerçekten çok duygulandım. Makyajımın da bitmiş bir şekilde, onu da göstereyim. Makyajımı da beğendim. Bu arada saçlarımı da e, ta ne zaman boyattım ve çok uzadı. Yani son videomu çektiğimin üzerinden tipim değişti resmen. Saçlarımı boyattım. E, aylar oldu. Ta ne zaman boyatmıştım? Haziran'da mı Mayıs'ta mı ne boyattım? Benim saçım çok siyah. Diplerinden göreceksiniz. Neredeyse simsiyah bir renk ve bu saçı açtığınız an turunculaşıyor normalde ve o kadar güzel açtı ki kuaför. Ya hiç turunculaşmadı. Şu an nasıl gözüküyor bilmiyorum ama hep böyle rengi bozulsa da, ilk günkü gibi kalmasa da ve ben gerçekten bir sürü kez tatile gittim, denize girdim, çıktım falan. Hani rengi bayağı dönmüş olsa da turunculaşmadı. Beni yeni bir tip ve yeni bir dönüşümsel süreçle tekrardan görmüş oldunuz. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.